Şimdi neydi? Ey yeryüzündekiler, siz de yerdekilerine merhamet ediniz ki ne göktekiler de sizlere merhamet etsin. Yani nasıl muamele ederseniz öyle muamele. Yani siz gölgelerine nasıl muamele ediyorsunuz? Asılları da size öyle muamele edecektir. Merhamet edecekler, dua edeceklerdir. Bu çok önemli. Aynı şekilde size eğer şükür ediyorsanız, yani size verdiklerinden, şu size verdiğini anlamadığınız sürece bunu anlamanıza imkan yok. Çünkü insanın emeği aidiyet içerir. Allah'ın da emeği aidiyet içeriyor. Sonuçta bakın varlık alem, emek alem. Yani sudan o kadar şey yaratıyor. Efendime söyleyeyim, emek istiyor. Onun için israf edenleri sevmem diyor zaten. Emek var, değer var. Varlık alem bir anlam ve değer oluşu içerisinde var. Bununla da kalmıyor. Size rahmet olsun diye var. Ve sana vahyedilen benim için ol. Teklif edilen ne? Nihayetsizlik. Yöntemi ne? Ulaşmanın yöntemi ne? Şükür. Bu kadar basit. Ve İbrahim bu bağlamda emsal.